Merhaba arkadaşlar, Sesli Katalog kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Farmasi Haziran mister White temizlik ürünlerinin fiyatlarını inceledik. İyi seyirler dileriz. Kataloğumuzda olup da videomuzda olmayan ürünlerimiz hakkında güncel stok durumu için yorumlara yazarsanız en kısa zamanda güncel stok bilgisini paylaşabiliriz. Sihirli sünger. Katalog fiyatı dokuz doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yedi lira altmış sekiz kuruş. Konsantre tuvalet temizleyici. Katalog fiyatı yirmi altı doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi lira yetmiş altı kuruş. İki kat etkili konsantre çok amaçlı temizleyici. Katalog fiyatı yirmi altı doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi lira yetmiş altı kuruş. Konsantre çok amaçlı temizleyici. Katalog fiyatı on yedi doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on üç lira seksen dört kuruş. Pas ve kireç sökücü. Katalog fiyatı on dokuz doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on beş lira otuz sekiz kuruş. Konsantre jel bulaşık makinesi deterjanı. Katalog fiyatı otuz yedi doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi dokuz lira yirmi iki kuruş. Elde bulaşık yıkama sıvısı. Katalog fiyatı on dört doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on bir lira elli üç kuruş. Deterjan ölçeği. Katalog fiyatı yedi doksan dokuz, indirimli üye fiyatı altı lira on beş kuruş. Sıvı çamaşır deterjanı. Katalog fiyatı yirmi yedi doksan dokuz, üye indirimli fiyatı yirmi bir lira elli üç kuruş. Konsantre bebek çamaşır deterjanı. Katalog fiyatı yirmi dokuz doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi üç lira sıfır yedi kuruş. Bebek çamaşır yumuşatıcısı. Katalog fiyatı yirmi dokuz doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi üç lira sıfır yedi kuruş. Konsantre yüzey temizleyici. Katalog fiyatı yirmi altı doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi lira yetmiş altı kuruş. Ahşap parke temizleyici. Katalog fiyatı yirmi beş doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on dokuz lira doksan dokuz kuruş. Konsantre yumuşatıcı. Katalog fiyatı yirmi dört doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on dokuz lira yirmi iki kuruş. Metal temizleyici. Katalog fiyatı yirmi dört doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on dokuz lira yirmi iki kuruş. Easy Clean temizleme mendili. Katalog fiyatı on iki doksan dokuz, indirimli üye fiyatı dokuz lira doksan dokuz kuruş. Mikrofiber dekoratif mutfak kurulama bezi. Katalog fiyatı otuz bir doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi dört lira altmış bir kuruş. Antibakteriyel mikrofiber araç kurulama bezi. Katalog fiyatı yirmi beş doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on dokuz lira doksan dokuz kuruş.
Antibakteriyel mikrofiber halı koltuk ve yer silme bezi. Katalog fiyatı yirmi sekiz doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi iki lira otuz kuruş. Tekli cam bezi. Katalog fiyatı on sekiz doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on dört lira altmış bir kuruş. Antibakteriyel mikrofiber genel temizlik bezi. Katalog fiyatı yirmi iki doksan dokuz, indirimli üye fiyatı on yedi lira altmış sekiz kuruş. Antibakteriyel mikrofiber zor kir ve yağ bezi. Katalog fiyatı yirmi sekiz doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi iki lira otuz kuruş. İkili cam bezi. Katalog fiyatı otuz bir doksan dokuz, indirimli üye fiyatı yirmi dört lira altmış bir kuruş. Farmasi ve diğer sesli kataloglarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.